Arkadaşlar hepinize merhabalar. Orta şekerli bir günü geride bıraktık. Dünkü yaraları sardı mı? Tabii ki de hayır. Dün eksi bir elli beş kapatmıştı endeks yanlış hatırlamıyorsam. E, tüm hisseler eksi üç, eksi dört, işte devre kesenler, tabanlar vesaire vesaire. Bugün endeks yükseldi. Dün koşa koşa düşen hisseler bugün tabii ki de endeksin yükselişine eşlik etmediler. Şaşırmadık. Yaklaşık bir, bir buçuk senedir zaten bu endeks mühendisliğini yapıyorlar. Tüm hisseleri işte aşağı basıyorlar. Endeks yükseldiği zaman da eşlik etmiyor. Hatta yine aşağı basıyorlar. Sürekli hisseleri aşağı basıyorlar. Adamlar bunu Türk Hava Yolları'nda yapıyor, Tüpraş'ta yapıyor, Pegasus'ta yapıyor, holdinglerde yapıyor, bankalarda yapıyor. Tüm hisseleri basıyorlar aşağıya. Yani testeredeyiz şu an. Okey. Ha, testere piyasasındayız. Zaten bu, e, beklediğimiz bir şeydi. Fakat bu kadar da kötü bir testere beklemiyorduk. Gerçekten beklemiyorduk. Hani tüm işte orta vade yatırımcıyı öldürdüler, küçük yatırımcıyı öldürdüler, traderları öldürdüler. Yani iğrenç bir piyasa ya. Trade edemiyorsun ki. İşte endeks, ya şu mumlar zaten kocaman kocaman mumlar, işte eksi birlik, eksi ikilik, artı birlik, artı ikilik mumlar. Endeks şu an yaklaşık on on beş gündür yerinde sayıyor. E, fakat hisseler yerinde sayıyor mu diye soracak olursanız tabii ki de hayır. Endeks, e, hisselerin hiçbiri yerinde saymıyor. Şu on on beş günlük testerede nereden baksanız, e, hisseler eksi beş, eksi on. Bazıları yüzde yirmi düşmüş durumda. Yani trade de edemiyorsun bu piyasada. Niye trade edemiyorsun? İşte bir hissede pozisyon açıyorsun. Sonra işte endeksi bir basıyorlar aşağı eksi bir, eksi bir buçuk. Bir bakıyorsun eksi dört. Direkt stop oluyorsun zaten beş dakikada, on dakikada, bir saatte. Ne bileyim işte iki saatte, üç saatte stop oluyorsun. Veya bugün alıyorsun, ertesi gün stop oluyorsun. Yani endeks şurada yükselir, yükselirken, şu iki mumda yükselirken, e, histen gitmiyor. Fakat şu kırmızı mumda histen direkt eksi üç, eksi dört oluyor. İşte endeks mühendisi bunu sürekli yapıyorlar. Bir, bir, bir buçuk senedir yapıyorlar. Hala da yapmaya devam ediyorlar. E, endeks hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. Zaten dün video çekmiştim. Fakat seste bir sıkıntı olmuş. E, seste bir sıkıntı olunca ben de atmak istemedim. Yani bugün endeksin bir tepki almasını bekliyordum. Bir tepki yükselişi bekliyordum. İşte dokuz bin yedi yüz elli beş seviyesinden. Nitekim e, güzel bir, e, tepki yükselişi oldu endeks bazında. Fakat çoğu hisse eşlik etmedi. Hatta yanlış hatırlamıyorsam endeks artı sıfır doksan artı bir falandı. Yani son beş dakika mı on dakika mı ne endeksi basmışlar yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakayım hemen ona ya. Zaten şuradaki kırmızı mum. on yedi kırk iki son on sekiz dakika kala endeksi basmışlar zaten. Doğru hatırlıyormuşum.
Gene ne kadar basmışlar aşağıya? yüzde sıfır elli. Aynen eksi sıfır ellilik bir yine aşağı basmışlar endeksi. Ya ne desem bilemiyorum ya. Gerçekten artık ne desem bilemiyorum. Testere piyasası okey ama bu kadar da olmaz. Gerçekten bu kadar da olmaz ya. Hisselerin tabiri caizse anasını ağlattılar. Neyse ufak bir endeks analizi yapalım. Ondan sonra hisselere geçelim en iyisi. Ee, şu an işte dokuz bin yedi yüz elli seviyeleri destek. E, kısa vadeli minör destek seviyesi diyebilirim. E, direnç olarak da e, bu testerenin, hatta şurada bir F V, F V G var. Gerçekten çok büyük bir kutu bu. Şu F V G zaten direnç. E, bence bizim dokuz bin dokuz yüz altmış seviyesinin üzerine atmamız gerekiyor. Şu, e, testereden kurtulabilmemiz için. E, kısa vadede bunu söyleyebilirim. E, beklentimiz ve önemli seviyeler zaten, e, grafikte yer alıyor. İki tane önemli seviyeyi takip ediyorum ben. E, on bin yüz altmış üç yukarıdaki seviye. Burada geçmişten gelen, e, F T R ve mitigation blok yapısı var. Ekstradan işte altı Ağustos'tan beri bu ta-, e, seviyeyi geçemiyoruz. Bunları anlatmıştım. Kısacası özet geçiyorum sadece. E, aşağıda da dokuz bin beş yüz yetmiş sekiz, dokuz bin yedi yüz on bir kutusu destek. Kutu da çok güzel çalıştı zaten. üç defa döndük. E, dördüncü defa tekrardan bu kutudan döneceğimizi düşünüyorum ben. E, herhangi bir olumsuz bir haber olmadığı sürece bu kutunun güzel bir destek olduğunu düşünüyorum. E, onun haricinde endeks hakkında ne diyebilirim? Endeks hakkında çok fazla bir şey demeye gerek yok. Yani şu iki seviye, iki seviye arasında yönünü belli edecek. İki seviye arasında net bir durum olmazsa testereye devam edeceğiz ve bizi daha kötü yapacaklar gibi hissediyorum ben. En azından traderları. Hisselere geçelim. E, Kıraç otuz sekiz on. Ya Kıraç gerçekten bizim için bir baba ya. Gerçekten baba. Yani, e, dünkü endeks düşüşünde fazla bir yara almadı. Bugün tekrardan bir engulf mumla, güçlü bir mumla tekrardan yaramızı sardı. Tekrardan, e, yeni zirve kapanışı yaptı. Yani her gün yeni zirve kapanışı yapıyor. Ama çok bekledik ya. Gerçekten çok bekledik. Sadece iki ay ve otuz beş otuz iki seviyesini yukarı kırmasını bekledik. Sadece iki ay. Onun harici Kırıcı zaten, e, orta vade takip ettiğim bir hissem. Ya zaten yirmi üç elli altı kırılımından beri takip ediyorum Kırıcı. Zaten yüzde altmış birlik altmış bir kar mevcut. E, ben Kıraç'ta, e, yolun daha başlarında olduğumuzu düşünüyorum. Şöyle başlarında olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü, e, dediğim gibi iki ay bu seviyenin kırılımını bekledik ve bu seviyeyi daha yeni kırdık. E, ben yolumuzun uzun olduğunu ve Fibo iki bin altı yüz on sekiz seviyesinin ana hedef olduğunu düşünüyorum. Ekstradan şurada uzun bir bayrak formasyonu da var. Onu da hedefi orayı gösteriyor. Ekstradan Fibo seviyeleri de böyle gösteriyor. E, tabii şu an direkt Fibo iki bin altı yüz on sekiz seviyesini hedeflemek biraz, e, yanlış olacak. Şöyle yanlış olacak.
Şu an önümüzde Fibo bin altı yüz on sekiz seviyesi var. otuz sekiz seksen iki seviyesinde bu seviye. Oraya geldiğimiz zaman, e, Kıraç ne tepki verecek onu merak ediyorum. Hani oradan sert satış yiyecek mi? Orada yeni bir blok yapısı oluşacak mı? Yeni bir mum forma-, formasyonu oluşacak mı? Yani orada ne gibi durum izleyeceğiz? İlk önce ona bakmamız lazım. Direkt hani Fibo iki bin altı yüz on sekiz seviyesini hedeflemek yanlış olur. E, bin altı yüz on sekiz seviyesindeki tepkisine, yapısına bakacağız. Ona göre tekrardan bir hedefleri tekrardan konuşuruz. Şu an Kıraç çok güzel. Yeni zirve üzerinde kapanışı yaptı. Ve ekstradan minörde bir yükselen bir kanal yapısı var. Onu da yukarı kırdı. E, bayrak da diyebiliriz. İşte yükselen kanal demek daha doğru olur. Onu da yukarı kurdu. E, ben Kıraç'ta hedeflerimizin devam edeceğini düşünüyorum. Ekstradan işte Fibo bin iki yüz yetmiş sekiz otuz altı doksan dört seviyesi destek. Ekstradan da işte otuz beş doksan altı otuz altı altmış F T R kutusu var. dört saatlik. Onu takip edebilirsiniz. E, dört saatlik çizmiş olduğum kutuydu bu. E, ama günlükte de F T R yapısı oldu. İkisi de aynı kutu içerisinde olduğu için tekrardan, e, kutu çizmek istemedim. otuz beş otuz iki seviyesi zaten ana destek. Bu seviye artık inmeyiz diye düşünüyorum. Ee, onun haricinde Kıraç'ta başka diyecek bir şeyim yok. Yola devam edeceğini düşünüyorum. Mavi altmış dokuz seksen. Mavi neden negatif? Mavi negatif. Neden negatif? Mavi'de bu kutuyu aslında ben dün çizmiştim. Dünkü videoda çizmiştim. Ama ses olmadığı için video çöpe gitti. Ee, maviyi şöyle anlatayım. Önünde çok direnç var. Sadece, e, uzaktan izliyorum maviyi. Şimdi marketin değişebilmesi için mavide yetmiş üç on beş üzerinde gün kapanışı istiyoruz. Hani yetmiş üç on beş üzerindeki gün kapanışı mavide yeni bir trend başlatabilir. Fakat hani yetmiş üç on beş seviyesini kırabilecekse, kıracaksa ben şu kutu üzerinde bir kapanış görmek isterim. Hani yetmiş dört seksen, yetmiş beş seviyesinin üzerinde bir kapanış görmek isterim. E, çünkü hatırlarsanız şurada sert bir kutuyu aşağı kırmış, sert bir düşüş yaşamıştı mavi. E, bu kutuda bir dinlendi, bir birikimi vardı. Sonra bu buradaki birikimi de sert aşağı kırdı. Ve nitekim, e, bu kutudan satış yedi. Şimdi yetmiş üç on beşi kırsak bile önünde yetmiş dört seksen direnci olacak. E, bu sebeple yetmiş üç on beş kırılımını değil de yetmiş dört seksen, e, kırılımını beklemek mavide daha doğru olur diye düşünüyorum. Hem market yapısı değişir, hem şuradaki bobinimsi yapıyı, birikimi yukarı kırar. Yani biz de deriz ki işte şu kutu destek deriz. Artık yeni hedef bobin kutusu deriz. Bobin kutusunu da kırar yukarıya. Sonra deriz ki bobin kutusu destek, F T R kutusu hedef deriz. Ama şu an mavide öyle bir yapı yok. E, altmış sekiz otuz seviyesinden destek almıştı. Şuradaki birikimi oluşturmuştu. Ee, şimdi orayı da aşağı kırdı. Artık altmış altı kırk beş, altmış yedi seksen beş F T R kutusu güzel bir destek. Ee, iki kutu arasında hareket bekliyoruz. İki kutu arasındaki hareket, kırılım bize yön tayin edecek diye düşünüyorum.
Birleşim on üç yirmi iki. Ya birleşim gerçekten bizi bezdirdi. Şöyle bezdirdi. Ee, bu on üç seksen seviyesinde şey vardı. Order block vardı. Fakat sürekli kutu görünmesini istemediğim için sadece çizgi çektim ben. Şimdi, e, order block'ta birikim yapmıştı. Bobinimsi yapı yapmıştı. Bu bobinimsi yapıyı sert aşağı kırdı. Nitekim on üç seksen order bloğu da aşağı kırdı. Zaten bir önceki videoda söylemiştim, bahsetmiştim. Ee, eğer buradaki bobinimsi yapıyı kırarsa on üç seksen seviyesini de aşağı kırar ve, e, aşağı kırar demiştim. Nitekim de aşağı kırdı. Çok kötü oldu bu. Görüntü tamamen negatif. Ee, şimdi birleşimden beklentimiz de ne yapabiliriz? Ee, on üç seksen üzeri, üzerine atmadığı sürece düşüşlerin devam edeceğini düşünüyorum ben. Ee, ekstradan bir yakın, e, arz talep bölgesi yok. Bu sebeple birleşim kendi dibini yapacak. Ee, neresi destek olabilir diye soracak olursanız da on bir elli bir en yakın destek, e, gözüküyor. Aslında şurada F V G'ler de var. Ya aslında, e, nereden döneceğini, nereden dip yapacağını söylemek yanlış olur. Çünkü piyasa yapıcı değiliz, tahta yapıcı değiliz, hiçbir şey değiliz yani. Hani o piyasa yapıcıların, tahtacıların işi. E biz sadece analiz yapıyoruz. Müneccim de değiliz. Nereden döneceğini de bilemeyiz. Ya sadece yani şu an gözü on bir elli seviyelerini dikmiş gibi gözüküyor. Ha gelir on üç seksen üzerinde kapanış yapar. O zaman deriz hani yeni bir trend oluşuyor, dibini yaptı deriz. Ama şu anlık öyle bir durum birleşimde maalesef ki yok. E, on üç seksen üzerine atmadığı sürece negatif. Ee, onun haricinde birleşimde diyecek bir şeyim yok. Görüntü çok kötü çünkü. Alves otuz bir seksen. Ee, Alves'in bugün tepki alacağını düşünüyordum. Çünkü dört saatlikte order blok aslında otuz bir seviyesindeydi. E, bugün de güzel bir mum verdi. Fakat artı bir kırklık, e, bir mum verdi. Ama mumun iğnesiz olması güzel. Bu yarın için bizi bir umutlandırdı. E, şu an şöyle söyleyebilirim. otuz sıfır dört, otuz bir doksan iki order blok kutusu. E, güzel bir destek konusunda. Fakat ben, e, kutunun en aşağısına otuz sıfır dörde kadar ineceğini düşünmüyorum. Çünkü dört saatlik order block otuz bir, e, seviyesine tekabül ediyordu. Ben buradan artık yeni bir trend oluşturacağını düşünüyorum Alves'in. E, bu kutu bence Alves için fırsat. Alves'i de çok iyi beğeniyorum. Çünkü, e, orta vadede kaçırılmayacak bir şirket olduğunu düşünüyorum. E, direnç olarak şuradaki F T R yapısını söyleyebilirim. İşte bu da yaklaşık otuz üç on iki seviyesinde. E, onun harici otuz üç doksan ikide, e, direnç seviyesi diye söyleyebilirim. Onur altmış kırk beş. Onur da çok kötü. Neden kötü? İşte orada bloğu kırdı. Ekstradan şurada altmış iki kırk beşte iğne vardı. İğneyi de aşağı kırdı. Ee, aslında iğneden destek almıştı. Şurada bobinimsi F T R, bobinimsi değil de F T R'msi bir yapı oluşturmuştu. Bu F T R yapısını da aşağı kırdı. Nitekim, e, geçen de oradan satış yedi.
Şu an yani, e, belli bir arz talep bölgesi yok. Yani daha da aşağı inebilir gibi gözüküyor. Şu an hani kendi dibini yaptığını, e, düşünmüyorum. Marketin yapısı da şu an hala, e, aşağı yöne düşüş yönünde. Ya olumsuz şu an. Şöyle olumsuz. Hani destek olarak elli dokuz seviyesini söyleyebilirim. Fakat bu yine fiyatı ne kadar tutar bilmiyorum. E, marketin yapısının değişmesi için de altmış dört seviyesinin üzerinde gün kapanışı gerekiyor. Yani şu da olabilir. altmış iki kırk beş seviyesine gelir. E, deriz ki işte desteğini geri kazandı. E, olumlu deriz. Sonra gelir işte, e, altmış dört kırk seviyesinin üstüne de kapanış yapar. Deriz ki market yapısı değişti. Artık güzel bir trend bekliyoruz Onur'da diyebiliriz. E, fakat şu an hani altmış iki kırk beş seviyesinde geri kazanmadı. E, altmış dört yirmi beş, altmış dört otuz seviyesinde geri kazanmadı. E, bu sebeple Onur da tamamen negatif. Çok hızlı konuştum ya. Onur'da şeyi merak ediyorum ben. Acaba şöyle bir trend zamanlı Fibo atsak, e, hedefin neresi olduğunu? Aa, eğer Onur altmış iki kırk beş seviyesinin üzerine atamazsa, e, hedef elli beş on beş seviyesi gözüküyor. E, bu da not olarak kalsın. Altınay yetmiş elli. Ya Onur kadar şaşırdığım bir şirket varsa o da Altınay. Ben Altınay'ın da bu order block kutusunu aşağı kıracağını hiç düşünmüyordum. Zaten bunu da söylüyorum. E, beklentim kırmaması yönündeydi. Fakat onu da aşağı kırdı. E, Altınay'da altmış sekiz, e, T L seviyesi destek konumunda. Umalım ki burayı aşağı kırmasın. Burayı aşağı kırarsa o da Onur gibi olacak. Çünkü aşağıda, e, arz talep bölgesi yok. Daha da aşağıya verebilir. Daha da aşağıda kendine bir dip yapabilir. Umalım ki altmış iki altmış sekiz seviyesini aşağı kırmasın. E, yetmiş iki otuz beş seviyesinde bir direnç. E, kutunun içeri-, içerisine girmesi bizim için olumlu olur Altınay'da. yetmiş üç yirmi beş, yetmiş altı on beş seviyesinde o da. Yani gönül ister ki buradaki yetmiş sekiz altmış seviyesinin üzerine atsın. Hani bir trend başlatsın, bir umut versin bize de. Yani şu anlık en azından bir, e, şu alttaki kutu içerisine girse de Altınay'da yeterli olacaktır diye düşünüyorum. O da yetmiş üç yirmi beş, yetmiş altı on beş kutusu. Reeder on üç sıfır sekiz. E, Reeder artık biraz böyle bir bana şey hissi veriyor. Hani bir trend oluşturacakmış gibi bir hissiyat oluşturuyor. Şu an destek seviyesi on iki kırk iki. İşte buraya geldi. Burada on iki kırk ikide bir, e, dip oluşturdu diyeyim. Sonra bir önceki dibinden satış yedi on üç sıfır bir seviyesinden. Sonra buraya tekrardan geldi. on iki otuz dokuz, on iki kırk seviyesinde. Burada ikili dip oldu. İkili diple on üç sıfır bir seviyesinde kırdı. Bence bu olumlu bir şey. Çünkü marketin yapısı, e, değişiyor gibi gözüküyor. Öyle bir erkenden, e, bir ne diyeyim hani erkenden, e, bilgi veriyor diyeyim. Ekstradan şuradaki ya çok iğneli. Aslında yeşil mumlar daha güzel olsa daha kaliteli bir F T R olurdu. Şu an burada bir kalitesiz bir F T R var. Eğer yarınki mumlara bir yukarı kırarsa deriz ki şu F T R kutusu destek oluyor deriz.
Ama bir yarın da görmek lazım. Şu an market yapısı değişiyor gibi Reeder'da güzel bir olumlu, e, grafik olmaya başladı diyebilirim. on üç sıfır bir üzerinde kaldığı sürece on dört sıfır dört seviyesi hedef gibi gözüküyor. E, on iki otuz dokuz on iki kırk seviyesi Reeder'da destek diyebilirim. Yiğit yirmi sekiz kırk sekiz. Yiğit artık benim beklediğim yere geldi. Çok iyi geldi. E, yirmi altı elli dört, yirmi yedi elli dört seviyesi order block. E, buraya geri gelmez zaten bugün tepki aldı. Artık, e, hedef yirmi dokuz altmış altı otuz yetmiş sekiz seviyesi diyebilirim. Fakat bugünkü mumunu, e, şöyle beğenmedim. Hani tepki verdi ama yukarıda çok iğne bıraktı. E, yirmi dokuz otuz seviyesinde bir satış yeri çok iğneli oldu. İnşallah yarın, e, güzel mumlarla, e, yoluna ilerler diye düşünüyorum Yiğit. E, onun haricinde Yiğit'te başka söyleyecek bir şeyim var mı? E, şuradan satış yedi. Şurada bir, e, breaker block vardı yanlış hatırlamıyorsam. Buradan seviye almış. Yeşil mum vermiş. Şimdi oradan satış yedi. E, normal. E, yarın inşallah orayı da kırar diyelim. Şu an Yiğit, e, güzelleşmeye başlıyor. Tabii bir tepki aldı diye direkt bir trend oluşturacak ve güzelleşiyor diyemeyiz. E, ama trend oluşturacakmış gibi de duruyor. Bu kutu çünkü çok güzel bir destek. yirmi altı elli dört, yirmi yedi elli dört seviyesi. Ama şöyle söylemeliyim ki piyasa bu. Yani ne kutular aşağı kırılıyor, ne destekler aşağı kırılıyor. Yani hangi hisseleri aşağı basıyorlar? Siz zaten daha iyi biliyorsunuz hepsini. Zaten biraz sonra Koç Holding'e, Tüpraş'a falan da bakarız. Yani bu kutuyu da aşağı kırsa demem yani niye kırdı. Piyasanın hali belli çünkü çok kötü bir piyasa var. Binho iki yüz elli üç yirmi beş. Binho'nun bugünkü mumunu beğendim. Engulf güzel bir mum var. Ee, iki yüz kırk beş seksen seviyesi Binho'da destek. Ee, ana destek bence şu alttaki kutu. Burada e, order blok var. iki yüz on beş, iki yüz otuz bir doksan seviyesi. Ee, Binho'da şu an bence direnç ve hedef iki yüz yetmiş bir yirmi beş, iki yüz yetmiş sekiz, e, yetmiş seviye kutusu. E, artık bence, e, Binho'nun bu kutuya kadar bir yolculuk yapmasını ben bekliyorum. E, ama bu kutu bir direnç. Ekstradan market yapısı şuranın üstünde değişecek. iki yüz seksen bir seviyesinin üzerinde değişecek. E, bu kutu direnç şu an bu kutuya kadar önü açık gibi gözüküyor. Tabii iki yüz kırk beş seksen seviyesini aşağı kırmadığı sürece. Kontur otuz kırk. Ya kontur elim gitmedi almaya ya. Gerçekten elim gitmedi artık, e, almaya. Çünkü artık, e, o kadar her şeyi aşağı kırdı ki. Yani her şeyi aşağı kırdı ki güvenemedim. otuz iki on sekiz seviyesi kontürde, e, destek seviyesi. E, hedef olarak da işte otuz dört on iki otuz altı kırk ikinin, e, güçlü bir direnç olacağını söyleyebilirim. E, ben otuz altı doksan altı üzerinde gün kapanışında, e, konturun artık yeni bir trend oluşturacağını söyleyebilirim. Çünkü dediğim gibi market yapısı değişecek. Yani otuz altı doksan altı seviyesine kadar bir yükselecekse de, yani oraya kadar yükselecekse de, yani otuz yedi seksen seviyesinin üzerinde de kırsın diye beklerim. Çünkü şöyle beklerim. Tamam, hani, e, bu seviyeyi kırdıktan sonra market yapısı değişecek de, e, buradaki birikimi, bobinimsi yapıyı aşağıya kırmıştı. Şimdi buradan satış yedi. Yine hep aynı konular, hep aynı grafikler. E, bu sebeple hani maviyle aynı grafik bir nevi. Çünkü birikim oluşturuyor, e, bobinimsi yapı oluşturuyor, aşağı kırıyor. Sonra geliyor buradan satışıyor. E, marketin yapısı değişmesi için işte otuz yedi üzerinde gün kapanışı güzel olur. E, fakat hani buradaki birikimin de direnç olacağını varsayarsak otuz yedi seksen üzerinde gün kapanışı kontrolmatik için, e, daha iyi olur diyebilirim. otuz iki on sekizde destek seviyesi ve bugünkü mum da güzel. Bakalım hani bu otuz iki on sekiz seviyesini aşağı kırmadığı sürece otuz yedi seviyene kadar bir yolculuk gözüküyor gibi. Onun harici neye bakacaktık ya? Tüpraş'a bakacaktık. Neye bakacaktık Tüpraş'a acaba ya? BİST otuz hisselerine pek bakmıyorum, sevmiyorum. E, Tüpraş yüz yirmi sekiz yolcusu demiştik. yüz yirmi sekiz yolcusuna kadar geldi. Fakat, e, dün çok sağlam aşağı bastılar. Bilançoyu beğenmediler. E, yüz yirmi beş seviyesine kadar gerilemiş. Bugünkü mum da çok cılız bir mum. Yani şu an yüz yirmi sekiz seviyesinin üzerine atmadığı sürece, e, şurada bir gap var. Gap'i doldurmaya gelebilir. yüz yirmi üç on. Ekstradan, e, şurada bir F T R yapısı var. Bunu çizelim hemen. Şurada bir F T R var. E, bu da hangi seviyemiş yazalım hemen. yüz on bir doksan, yüz on beş yetmiş F T R. Şimdi, e, Tüpraş elimde olsaydı şöyle yapardım. yüz yirmi sekiz seviyesini yukarı kırmadığı sürece, e, şuradaki gap'i, şuradaki, e, kutuyu destek olarak söyleyebilirdim. Hedefleyebilirdim daha doğrusu. E, yüz yirmi sekiz seviyenin üzerinde bir kapanış yaparsa da şuradaki kutuyu hedeflerim. yüz otuz yedi otuz, yüz kırk üç, e, kırk kutusunu hedeflerim. Onun harici Tüpraş'ta yani ne desek boş. Dediğim gibi yani piyasa çok kötü. Adamlar Tüpraş'ı bile, e, zirvesinden yani yüzde otuz yedi aşağı bastılar. Yani bizim hisseleri aşağı basmaları çok normal. Koç Holding'e bakacaktım bir de ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Bununla bakıp da videoyu kapatalım artık. Adamlar Koç Holding'i de aşağı bastı. iki yüz yetmiş bir liradan yüz kırk dokuz seksene basmış. yüzde kırk dört düşmüş bu da. Ee, buradaki işte kutuyu aşağı kırdı. yüz altmış kırk, yüz altmış dört kırk aşağı kırdı. Şu an bu aşağıdaki kutu hedef yüz kırk üç yetmiş, kırk sekiz on dedi. Artık buraya da kırarsa yüz otuz beş seviyeleri Koç Holding'de bizi bekler diye düşünüyorum. Onun harici diyecek bir şeyim yok dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere.